Merhaba değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Ben Yunus Öğretmen. Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber 10 tane alan ölçüsü sorusu, problemi hazırladık arkadaşlar. Çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, oynatma listelerimize ve videolarımıza göz atarsanız seviniriz arkadaşlar. Her sınıftan, ilkokulun her sınıfından içerik var arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi çalışmamıza başlayalım. Hemen birinci sorumu size okuyorum. Aşağıdaki şeklin tamamının çevresi kaç metredir? Evet değerli arkadaşlar, bunların alanları verilmiş. Birinin alanı 64 metrekare. Bunlar kare arkadaşlar. Tabi onu açıklama yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Bunlar karesel düzlemdir. Şöyle açıklama yapalım arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, bunlar karesel düzlem olduğuna göre bu büyük şeklin çevresi soruluyor bize. Önce bunların birer kenarını ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor. Bir karesel düzlemin alanı bir kenarın kendisiyle çarpımı ya da komşu iki kenarın çarpımıdır arkadaşlar. Yani şu iki kenarın çarpımıdır. Bunlar da aynı olduğu için o zaman ne diyebiliriz? Biz buraya A ismini verirsem ben A çarpı A eşittir 64. Bu da arkadaşlar, buna da B ismini vereyim. B çarpı B eşittir 36. Buna da C ismini vereyim arkadaşlar. C çarpı C eşittir 49. Evet. Şimdi kenarları rahatlıkla bulabilirim arkadaşlar. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 64 olur? 8. Evet. Bunun bir kenarını ne yapmış olduk arkadaşlar? 8 metre olarak bulduk. O zaman burası da 8 metredir. Şurada 8 metredir arkadaşlar. Gelelim şuna. Hangi sayının kendisiyle çarpımı 36'dır? 6'nın. Evet. Bunu da bulduk arkadaşlar. 6 metre. O zaman şurada 6 metredir. Gelelim buna arkadaşlar. Hangi sayının kendisiyle çarpımı 49'dur? 7. Evet. Bunu da 7 metre olarak ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Burası 7 metre. Burada 7 metre. Burada 7 metre. Şimdi şurayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurası 6 ise şu küçük kareden 7'den 6'yı çıkarırsam burada 1 metre olur arkadaşlar. Geldim bir de şurayı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şurası 8 ise şurada 6 ise 8'den 6'yı çıkarınca burayı da buldum arkadaşlar. Şimdi bir bakalım bütün kenarları bulduk mu? Evet arkadaşlar. Bütün kenarları ne yapmışız? Bulmuşuz. Şimdi bunları sırayla toplamaya geldi. 1, 2, 3. 3 tane 8 var. 24. Artı şu 2'yi koyalım. Artı 2 tane 6 var. 12. Artı şu 1'i koyalım. Artı 3 tane de 7 var. 21. Evet, bir bakalım eksiğimiz kaldı mı arkadaşlar? 3 tane 8, 24 kurduk. 2'yi kurduk. 2 tane 6'yı kurduk. 1'i kurduk. 3 tane 20. Tamam arkadaşlar. Evet, şimdi toplamamızı yapalım arkadaşlar. 24, 2 daha 26, 36, 38, 39, 49, 59, 60. 60 metre imiş bunun çevresi arkadaşlar. İsterseniz bir daha kontrol edelim. 24, 26, 36, 38, 39, 49, 59, 60. Evet. Değerli arkadaşlar, birinci sorumuzu yapmış olduk. Geçelim ikinci sorumuza. Hemen ikinci sorumuzu da size okuyorum arkadaşlar. Alanı 9 metrekare olan bir karesel düzlemin çevresi ile bir eşkenar üçgenin çevresi aynı uzunluktadır. Buna göre eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Evet. Değerli arkadaşlar, bir tane karesel düzlem varmış şöyle. Tabii bunun içi dolu arkadaşlar. Karesel düzlem olabilmesi için. Bir tane de eşkenar üçgen varmış arkadaşlar. Diyor ki alan eşittir 9 metrekare. Bunun çevresiyle diyor, bunun çevresi aynıdır. O zaman bunun diyor bir kenarını bulun. Evet arkadaşlar, önce karenin bir kenarını bulup çevresini bulmamız lazım karesel düzlemin. Alan neydi? Şuraya A dersem burada A'dır. A çarpı A eşittir 9. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 9 olur? 3. Evet. O zaman karesel düzlemin bir kenarı 3 metre arkadaşlar. 4 kenarı olduğuna göre çevresi de eşittir. 4 çarpı 3 eşittir 12 metre.
Evet, o zaman eşkenar üçgenin çevresi de 12 metre olur. Çünkü çevreleri eşitmiş arkadaşlar. O zaman bunun bir kenarına B dersem ben, bundan kaç tane vardır arkadaşlar? 2 tane daha vardır. O zaman 3 çarpı B eşittir 12. Evet, çarpmada verilmeyen neyle buluyorum arkadaşlar? Bölme ile. Siz direkt 3'e de bölerek bulabilirsiniz. Buradan da B eşittir 12 bölü 3. Buradan da B eşittir 4. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı da neymiş arkadaşlar? 4 metre imiş. Evet, şimdi de gelelim 3. sorumuza değerli arkadaşlar. 3. sorumuzda da hemen 3. sorumuzu da size okuyorum arkadaşlar. Aşağıdaki kelimeyi oluşturan harflerin toplam alanı kaç birim karedir? Değerli arkadaşlar, bu kelimeyi oluşturan harfler zaten birim karelerden oluşmuş. Biz birim kareleri sayarsak arkadaşlar bunun alanını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Evet, bu Ali yazısının alanını bulalım. Hemen birim kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Evet, alan eşittir diyelim. 45 birim kare. Kısalttım arkadaşlar. Genelde kısaltılmıyor birim kare. Böyle uzun uzun yazılıyor. Ve tek tek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce A'yı, sonra L'yi, sonra İ'yi bulup toplayabilirsiniz. Öyle de olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Şöyle 22 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eşittir. 20, 30, 40, 5 daha 45 birim, birim, kare. Evet arkadaşlar. Böylelikle bunun da alanını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar.
Hemen dördüncü sorumuzu da size okuyorum. Aşağıdaki şekil eş karelerden oluşmaktadır. Boyalı kısmın alanı kaç birim karedir? Boyalı kısmın alanı kaç birim karedir? Evet arkadaşlar, şu şeklin eş karelerden oluşuyormuş arkadaşlar. Şöyle şurası 20 birimmiş arkadaşlar. O zaman bu eş karelerin 4 tanesinin kenar uzunluğu 20 birim. O zaman 4'e bölersem bir tanesinin kenar uzunluğunu bulurum arkadaşlar. 20 bölü 4 eşittir. Çünkü 1, 2, 3, 4 tane var. 5 birim arkadaşlar. O zaman birinin bir kenarı 5 birim. Yani şurası 5 birim. O zaman burada 5 birimdir. Burada 5 birimdir. Burada 5 birimdir arkadaşlar. Şurada 5 birim, burada 5 birim, burada 5 birim, burada 5 birim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi boyalı kısmın alanını soruyor. O zaman biz ne yapalım arkadaşlar? Burada bir tanesinin alanını bulalım. Sonra da toplam sayıyla çarparız. Şurası 5 birimse burada 5 birimdir arkadaşlar. O zaman alanı nedir? Bir tanesinin 5 çarpı 5. O da eşittir 25 birim kare. Bundan kaç tane var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 25 ile de 6'yı çarpıyorum. Evet, 6 tane 25, 150. O zaman cevabım ne oluyor arkadaşlar? 150 birim kare. Evet, böylelikle ne yapmış olduk arkadaşlar? Taralı, yani boyalı bölgenin alanını bulmuş olduk. Geçelim arkadaşlar 5. sorumuza. 5. sorumuzu da yine size okuyorum. Aşağıdaki şekil iki karesel bölgeden oluşmuştur. Tüm şeklin çevresi kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, birinci şeklin alanı verilmiş 25 santimetre kare, ikinci şeklin alanı verilmiş 64 santimetre kare. O zaman ne yapacağız biz arkadaşlar? Alandan yararlanarak bunların kenarlarını bulacağız. Şuraya A dersem arkadaşlar, şuraya da B diyeyim. O zaman bunun alanı nedir arkadaşlar? A çarpı A'dır. A çarpı A eşittir 25. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 25 olur arkadaşlar? 5.
Evet, o zaman bunun bir kenarı arkadaşlar 5 santimetre. Burada 5 santimetredir arkadaşlar. Şurada 5 santimetredir. Gelelim buna arkadaşlar. B çarpı B eşittir 64 santimetre kare. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 64 olur arkadaşlar? 8'i. Evet. O zaman bu da 8 santimetredir arkadaşlar. O zaman burası da 8 santimetredir. Şurada 8 santimetredir. Ama burada bir yer daha lazım bize arkadaşlar. Şurası ki çevresini bulabilelim. Bu da şurası 8 ise şurada 5 ise 8'den 5'i çıkarıyorum. Yani şurasını çıkarıyorum arkadaşlar. Şurada 3 santimetre. Şimdi bu şeklin çevresini bulabilmek için arkadaşlar şunları topluyorum. 1, 2, 3 tane 5 var. 15 etti. Artı bir tane de 3 var. Artı 1, 2, 3 tane de 8 var. 24 etti. Evet. Buradan çevremi kolayca bulabilirim arkadaşlar. Buradan da çevre eşittir 15, 3 daha 18, 20 daha 38, 4 daha 42. Evet değerli arkadaşlar, bir daha kontrol edelim. 15, 3 daha 18, 20 daha 38, 4 daha 42. 42 santimetre değerli arkadaşlar bu şeklimizin çevresi. Evet değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, gelelim 6. sorumuza. Değerli arkadaşlar, 6. sorumuzu size okuyorum. Çevre uzunluğu 240 metre olan karesel bölge şeklindeki bahçenin alanı kaç metrekaredir? Evet değerli arkadaşlar, şöyle karesel düzlem şeklinde bir bahçemiz varmış. Hemen çizelim. Evet arkadaşlar, karesel düzlem şeklinde bahçemizi çizdik. Bunun çevre uzunluğu 240 metre. Bize sorulan da alan arkadaşlar eşittir soru işareti. Alanı bulabilmemiz için bir kenarının uzunluğunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için karenin de 4 kenarı eşit olduğu için 1, 2, 3, 4, 240'ı ben 4'e bölersem arkadaşlar karenin bir kenarını bulmuş olurum karesel düzlemin.
240'ı 4'e bölmek yarısının yarısı demek arkadaşlar. Yarısı 120, onun da yarısı 60 metre. O zaman karesel düzlemimizin bir kenarı 60 metre arkadaşlar. Şimdi sıra geldi alana. Alan neydi arkadaşlar? İki tane komşu kenarın çarpımıydı. İkisi de 60 olduğu için o zaman ne yapıyorum ben? Alan eşittir 60 çarpı 60 yazıyorum. Buradan da alan eşittir 6 ile 6'yı çarpıyorum arkadaşlar. 36. Şurada da 2 sıfır var. Onları da getirip yazıyorum. 3600 metrekareymiş alanı değerli arkadaşlar. Evet, şimdi de geçelim 7. sorumuza değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. <coughs> Elhamdülillah. 7. sorumu size okuyorum arkadaşlar. Alanı 400 metrekare olan karesel düzlem şeklindeki bahçenin çevresi kaç metredir? Burada da alan verilmiş, çevre isteniyor arkadaşlar. Hemen karesel düzlem şeklinde bir bahçemizi çizelim. Evet, bahçemiz bu olsun arkadaşlar. Bunun da alanı 400 metre kare. Çevresini bulabilmem için arkadaşlar bunun bir kenarını bulmam gerekiyor. Bir kenarını bulabilmem için de şuraya A diyorum arkadaşlar. O zaman şurası da A'dır. Alanı neydi? Şurayla şuranın çarpımıydı. Yani A çarpı A. Aynı sayının kendisiyle çarpımı 400. Değerli arkadaşlar, burada şöyle bir soru soracağım. Hangi sayıyı yine kendisiyle çarparsam 400 eder? Evet, bu sayımızda biraz düşünerek bulabilirsiniz arkadaşlar. 20'dir. Bu da 20'dir. 20 çarpı 20 400 arkadaşlar. Evet, 20 metre olarak ne yaptım? Karesel düzlemin bir kenarını buldum. Bir kenarını bulursam çevre nedir arkadaşlar? 4 çarpı kenardır. Yani 4 ile bulduğum o kenarı çarpıyorum. Buradan da çevre eşittir 80 metre olarak ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Bulmuş oluyorum. Bir. Geçelim arkadaşlar 8. sorumuza. Şimdi 8. soruda size okuyorum.
Aşağıdaki şekilde büyük karenin bir kenarı 9 metre, küçük karenin bir kenarı 4 metredir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç metre karedir? Boyalı bölge dediği arkadaşlar şu biraz koyulaştırılmış, şu arada kalan bölge. Şu arası, yani iki karesel düzlemin arasındaki bölge. Değerli arkadaşlar, büyüğünün bir kenarı 9 metreymiş. Küçüğünün bir kenarı da 4 metre arkadaşlar. O zaman ben bunların ayrı ayrı alanını bulup büyüğünün alanından küçüğünün alanını çıkarırsam arkadaşlar, o aradaki kalan bölgenin alanını da ne yapmış olurum? Bulmuş olurum arkadaşlar. Evet, alan büyük kare diyelim arkadaşlar. Alan büyük kare. 9 çarpı 9. Oradan da alan büyük kare 81 metre kare. Değerli arkadaşlar, buraya kadar ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi de geçiyorum küçüğünün alanını bulmaya. Alan küçük diyelim buna da arkadaşlar. 4 çarpı 4 kendisiyle çarpıyorum ya da iki komşu kenar. Komşu kenar da aynı olduğu için 4 çarpı 4. Buradan da alan küçük kare eşittir 16 metre kare. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Büyük karesel düzlemimin alanından, yani 81 metre kareden 16 metre kareyi çıkarıyorum. O aradaki bölgenin alanını bulmak için arkadaşlar. Birden 6 çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. Burada 7 onluk kaldı. Burası 11 oldu. 81 ile işim bitti arkadaşlar. 11'den 6 çıkarsa 5. 7'den de 1 çıkarsa 6. 65 metrekare şu arada kalan bölgenin alanı değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, geçiyoruz 9. sorumuza. 9. sorumu size okuyorum arkadaşlar. Aşağıdaki karesel bölge küçük karesel düzlemlerden oluşmuştur. Bir küçük karesel düzlemin alanı 25 cm kare ise şeklin tamamının çevresi kaç santimetredir? Değerli arkadaşlar, şu karesel düzlemlerden oluşmuş şu büyük karemiz arkadaşlar. Bir tanesinin alanı arkadaşlar 25 santimetre kare. O zaman şu kenarını biz bulacağız ki arkadaşlar karemizin çevresini de bulabilirim. Şu bir tanesinin alanı 25 santimetre kare ise arkadaşlar ne yaparım ben? Şunun bir tanesine A derim. O zaman öbür kenarda A'dır. O zaman alan neydi arkadaşlar? A çarpı A, yani iki tane kenarın çarpımı ya da kendisiyle çarpımı. O zaman A çarpı A eşittir 25 ise arkadaşlar, bu kenar ne olur? 5 olur.
5 santimetre olur arkadaşlar. Evet. O zaman bunlar eş olduğuna göre şurada 5'tir arkadaşlar. Burada 5'tir. Burada 5'tir. O zaman ne olur? 5, 10, 15. 15 santimetre bu büyük karemin bir kenarı arkadaşlar. O zaman 15 de burasıdır. 15 de burasıdır. 15 de burasıdır arkadaşlar. O zaman 15 ile 4'ü çarptığım zaman ben büyük karemin çevresini ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. 4 tane 15 60 santimetre değerli arkadaşlar. Evet, bu büyük karemin çevresi. Şimdi de geçelim değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, son sorumuza. Yukarıda iç içe geçmiş karesel düzlemlerin kenarlarının birbirinden uzaklığı 2 birimdir. Buna göre en içteki düzlemin alanı kaç birim karedir? Değerli arkadaşlar. Evet, şu 20 birim arkadaşlar. Şunların da birbirine uzaklıkları 2 birim. O zaman 2 birim şurası. 2 birim de şurası ise arkadaşlar 4 birim eder. O zaman 16 birim şu içteki şu karenin karesel düzlemin kenarı arkadaşlar. Şurası da 2 birim arkadaşlar. Şurada 2 birim, 4 birim de buradan eder. O zaman arkadaşlar 12 birim de en içteki karenin kenarı arkadaşlar. Evet, en içteki karenin kenarını bulduğumuza göre bunun alanını artık bulabiliriz arkadaşlar. Şurası 12 birimse burada 12 birimdir. Burada 12 birimdir. Burada 12 birimdir. Şimdi alan eşittir. Komşu iki kenarı çarpıyorum arkadaşlar. Şu kenarla şu kenarı. Yani 12 ile 12'yi 12 çarpı 12. Buradan da alan eşittir. Bunu kafadan çarpabiliriz arkadaşlar. 144 ama kafadan çarpamıyorsanız hemen şöyle yazarsınız. Çarpıp sonucunu yazabilirsiniz arkadaşlar. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. 1 tane 2 2. 1 tane 1 1. Topluyorum. 4 aşağı. 2 2 daha 4. 1 aşağı. 144. 144 birim kare arkadaşlar. Birim kare en içteki karesel düzlemimizin alanı değerli arkadaşlar. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, bugünlük de çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Bizlere değerli vaktinizi ayırdınız, çalışmamıza katıldınız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri büyütürseniz daha da iyi videolar çekebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize ve videolarımıza göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar.